Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny üçteyiz arkadaşlar. Bugün Granny üç modlarına devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Granny üç uzay modunu oynayacağız arkadaşlar. Yani Granny birdeki gibi düşünebiliriz. Eşya atıyorsunuz, eşya uçuyor. Mesela Granny ve Grandpa'yı vuruyorsunuz, havaya uçuyorlar falan. Hepsine şimdi bakacağız. Normaldeymiş ayarımız. Slendrina'yı kapattım. Show intromuz açık kalsın. İzleyelim introyu. Eğer arkadaşlar ve arkadaşlar bize vurduklarında biz de e, uçuyoruz. Onu da yine söyleyelim. Evet, karakterimiz yine manyak gibi bunların evine geliyor. Ne kadar güzel. Arkadaşlar yine bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Lütfen. Evet. İlerle kardeşim, hadi hızlı. Lan bakma etrafına, yürü yürü. Evet, köprüyü de kaldırdılar. Ne kadar hoş, ne kadar güzel bir şey. Evet, yaklaşıyoruz. Arkamızdan dede gelecek. Heh, geldi. Selamünaleyküm. Vur bakalım. Aynen, evet arkadaşlar, dediğim gibi. Biz de böyle uçuyoruz. <sighs> Falan. Neyse, direkt gün birle başlayalım. Arkadaşlar Granny üçte yine böyle bayağı bir mod var. Mesela yağmur modu var, kar modu var. İşte dedenin elinde sopa olma modu var filan. Hepsine bakacağım. Bugün ikinci video olarak The Twins Remake çekeceğim. Dün çekememiştim çünkü dün canım yine istememişti. O yüzden bugün çekeceğim. Bu sefer sözüm olsun size. Şunu attıktan sonra çekeceğim. Dün Granny Revamp videomu çekmiştim. Bugün The Twins gelecek remake. Şimdi böyle bir bakalım. Aha. Aha. Bir eşya bulduk. Evet. Bakın göstereyim hatta, bakın. Eşyayı böyle atıyorsunuz. Uçuyor. Gel buraya. Şöyle suyun içine doğru atabiliyor muyum? Aa, atabiliyorum. O şu an nereye geldi? Backrooms'a. <laughs> Şakaydı. Aa, Granny geliyor. Göründüm.
Al lan bunu. Geliyor, hayır. Hayır gelme. Oğlum burayı niye açmadınız Granny? Aç şurayı. Geliyor. Koş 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 yardır. Dua edelim dede çıkmasın önümüze. Ver bakayım şunu. Dede burada mı? Aha dede. Şeyde aşağıda. Burada. Merhaba dede. Hayır vurma. Vuracağım. Öldüm öldüm öldüm. Hayır, Granny de geliyor, dede de geliyor. İkisi birlikte gelecek. Ne oldu lan orada? Oğlum ne oldu lan orada? Granny bana vurmadı. Öyle bekledi. Sopayı geçirmedi bana. Herhalde dede Granny'yi vurdu ya. O yüzden Granny birazcık duraksadı. Neyse. Allah'tan var ya normal modda orada şeyler yok, tahtalar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar hard mod ya da extreme modda orada tahtalar oluyor. Gidelim şuraya bakayım. Burada arkadaşlar mod yapımcısı Desperada Channel var. Ona da buradan selamlar olsun. Evet. Bunu da öyle düşürdük arkadaşlar. Şurada bekleyelim. Geliyor mu bu Granny? Ha geliyor. Nane yedik. <clears throat> Yardım edin lan. Geliyor. Aa geliyor. Gelsin o gelsin şöyle. Şöyle bir gelsin abi. Bu orada. Ben ama şuradan hemen sıyrılayım.
Koş koş. Ya. Gene ikisi birden beni sıkıştıracaklar. Yok, sıkıştırmadılar. Dede de gelecek buraya. Granny'cim seni yeniden şuraya alabilir miyiz? Lan ver şu weapon key'i. Granny gider oraya. Oha. Kapan da uçuyor ya. Arkadaşlar kapan bile uçuyor yani. Burayı açmışlar. Bari iskeleti uçursaydınız. <laughs> Şimdi arkadaşlar bunları öldüreceğiz ve havaya uçuşlarını iz- gö- göstereceğim size. Mesela ilk önce dededen başlayalım. <clears throat> Ne taraftan gidiyor bu dede? Umarım silahını alabilirim. Hoppa. Aa, dede uçmuyor. Ayakta kaldı. Dede uç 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 uç. Of of of, ne güzel uçuyorsun be dedeciğim. Böyle göklerde kartal gibi uç. Oh, hadi bakalım. Göreyim seni. Oh. Aferin lan oğlum. Güzel süzülüyor he. Granny'yi bekliyorum. Dedenin silahı da uçuyor. Aha, Granny de uçuyor. Oha. Of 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 of. Yer çekimsiz ortamda. Oh. Ya oğlum bunlar nereye gidiyor ki? Neyse, sorgulamayalım. Gidip robotu deneyeceğim. Robotu. Robotun door aktivatörünü alacağım. Bakalım robot uçacak mı? Bir de onu deneyelim. Çok merak ettim şu an. Sapanla olabilir belki, bilmiyorum. Yani sapanla da olabilir ama bu silahla deneyeceğim ben. Bir silahla deneyelim. Şu kapanı bozalım, tamam. Selam. Yok. Silahla vurunca bozulmuyormuş. O zaman sapan atalım. Hadi benden önce git silah. Kargayı vuralım. Hı.
Gidip kargayı vuracağım arkadaşlar. Koş koş koş. Şimdi vuracağım için bunlar sinirlenecek tabi. Aynen. Silahı ver. Tren anahtarını. Aldık da oğlum, bunlar sinirli şu an. Bunların gözler arkadaşlar. Ya abi oradan atlayınca da ölmezsin ama ya. Ya kankam oradan atlayınca nasıl ölüyorsun? Ben onu anlamadım şimdi. Sen oradan atladın, nasıl öldün? Burayı açalım. Şimdi yukarıya. Bahçeye gidiyorum yine sapanı almaya. Ha, Granny görmüş, tamam. O zaman iş kolay olur ya. O değil de oğlum, biz sapanımızı ne yaptık? Uçtu mu sapan? Nereye gitti? Yani bu taşlar niye uçuyor? O da ayrı bir konu. Topla topla topla. Ha, bir an peşimden geliyor zannettim. Tamam gelmiyor, gidiyor. Oğlum sapan nerede? Oğlum sapanımız yok. Suyun içinde mi? Nerede bu? Oğlum ya keşke sapana sahip çıksaydık. Yani biz şimdi o robotu bozamayacak mıyız? Hmm. Lan. Öyle görünüyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben size onu göstereceğim. Bekleyin. Evet arkadaşlar geldim. Sizin için oyundan çıktım çünkü sapanı kaybetmiştim. Evet, ne oldu? He, robot uçmuyormuş. Sadece bu eşya uçuyormuş. He. Evet arkadaşlar bunu da gösterdik size. Şimdi bir daha gideceğim. Dede sıkma. Bir dakika. <laughs> Dede sen manyak mısın oğlum? Niye kendi karını vuruyorsun? Dede, dede sen manyak mısın? Dede sen manyak mısın? Niye kendi karını vurdun ki şimdi? Beni de vuracak. Kaç!
Oh. What? What? Oğlum ben yana geçtim. Bu beni nasıl öldürdü? Abi inanılmaz ama ya. İnanılmaz ya. Üçüncü gün. Daha dikkatli olmalıyız. Abi gerçekten inanılmaz ama yani. Bir dakika ya, ben son kez şunları bayıltmak istiyorum. Koşup hızlıca alacağım. Sapanı alayım. Granny dede. Allah'ınızı seviyorsanız Bodrum'a inmeyin. Tamam, yoklar. Ha. Gidiyor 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 gidiyor. Ben şuradan gidiyorum. Şimdi taş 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 verin bana çabuk. Çabuk. Aha buldum. Önce dedeyi vuracağım. Dedenin gövdesine vuracağım. Sersemleteceğim onu. Ama bahçeye gelince. Gel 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 gel. Arkasını dönecek o. Kapıyı yüzüne kapatacağım. Dede hadi. Heh. Aa, gövdesinden vursam bile ölüyormuş arkadaşlar. Bunu da gösterelim. Ah. Of of of, uç uç. Uç benim aslanım uç. Uç aslanım uç uç uç. Hezarfenim. Uç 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 uç. Oğlum hezarfen gibi uçuyor bunlar. Dede böyle uçuyor arkadaşlar. Dede şu an yer çekimsiz ortamda süzülüyor ve cesedi yok oluyor. Granny neredesin acaba? Sapanın mı lan o? Aha. Onu bir daha oradan alamayacağız sanırsam. Gelin lan çabuk. Gel lan Granny. Gel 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 gel. Hoppa. Uç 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 uç. Evet arkadaşlar, Granny'yi de böyle uçurmuş olalım. Of of. Oğlum ne güzel uçuyorlar ha. Tıpkı bir hezarfen.
Of of oğlum havalanıyor. Granny havada iki milyon takla atıyor. Dur lan, son kez bir de dedi, bir daha dedi, bir daha havaya, ay. Son kez dediği bir kere daha havaya uçuralım. Tamam, Granny'nin cesedi yok oluyor bu arada. Dede. Dede neredesin? Where are you? Aha burada. Dede buradayım, gel gel. Gel ya gel, ben buradayım. Aha. Geliyor. Evet evet arkadaşlar, hazır mıyız? Hoppa. Evet. Arkadaşlar dedeyi de böyle uçuruyoruz da dede Granny kadar havalanmıyor. Sadece böyle yerlerde falan süzülüyor, uçuyor. Neyse dedeyi de bir dakika, dedeyi suya içine it, itersen bu gene burada spawn olur mu? Sanmıyorum. Neyse. Arkadaşlar son kez bir de timsahı öldürmeyi deneyelim. Heh. Hop. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi timsah, timsah böyle iki saniye sersemliyor sonra ama ölmüyor. iki saniye sersemliyor, ölmüyor. Bunun bir şeyi vardır. Çözümü. Siz de biliyorsanız yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, şu anda son günümüzde de öldük. Bakalım ne olacak. Ha, gene araba sonu verdi. Sabah akşam bu sonu veriyor. He. Oğlum dinamit bile havada kalıyor, görüyor musunuz? He. Park Life mıdır bu? Nedir? Park Life yapıyor. Neyse arkadaşlar, o zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bugün sizlerle Granny üçün uzay modunu denedik. Umarım video hoş bulmuşsunuzdur. Yine bu tarz Granny üç içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.